Evet arkadaşlar, biraz önce açtığımız siyah toptan Savic çıktı. Şimdi bir tane pot, bir tane de Legends açmayı planlıyorum. Bir sonraki videolarımızda kaldığımız yerden devam ederiz. Sonra bir maç yapıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Pot'a bir bakalım önce kimler çıkabiliyormuş haftanın oyuncularında. Griezmann, bu Aspas, güzel. Mahrez ve İtalyan oyuncu Romagnoli, bilmiyorum bunu. Kingsley Coman. Sol açıkta Insigne var. Bu da güzel. Sonra kalecimiz kim bakalım. Pacheco. Bilmiyorum bu oyuncuyu da. Aguilar. Sağ bek. Sağ bek ihtiyacımız da yok. Defans orta sahada kim var? Veloso. Güzel. İki tane de sarı topumuz var. Bu haftanın oyuncuları biraz kötüymüş bu sefer ama Griezmann'ı tabii canı gönülden istiyoruz. Bakalım kim çıkacak. Anlaş diyoruz ve topumuzu açıyoruz. O İtalya. Sarı top çıktı büyük ihtimal ya da yok, siyah, vay. Defansif orta saha mı çıktı? Evet. Olsun, idare eder. Busquets'in yerine oynatırız bazen. Şimdi iki tane de Legends açacağım. Umarım çıkar Legends. Evet. Of, Legends düşürdük. Legends. Güzel. Bakalım kim çıkacak. Payet istiyorum. Lütfen Payet'i ver. Payet diyorum ya. Nedved. Pardon. Nedved. Bir dakika, bu kim lan? Tanıdık geldi de bilemedim, bir dakika. Deco. Tamam, olur. Hadi bu Legends'ın hatırına bir tane daha açalım. Anlaş diyoruz. Bir tane daha Legends. Bir tane daha Legends verdi. Çok güzel. Lütfen Nedved ver. Lütfen Nedved ver. Nedved istiyorum ya. Maradona mı lan? Yok, değil. Puyol. Yok, Puyol da değil. Zico. Güzel. Bir tane daha Legends açalım. Bundan da Legends çıkarsa zaten çok güzel olur. <laughs> Oh, çok güzel, çok güzel.
Nedved, Nedved, Vieira, Vieira çıktı. Olur. Aa, Roberto Carlos. Vieira zannettim. Olsun. Roberto Carlos'umuz vardı ama olsun yine de. İyi. Nedved istiyorum. Nedved. Nedved, Nedved, Legends, Nedved, Legends. Nedved, Legends. Sağ ayak. Nedved olsun değil be. Kim bu? Van Basten. Güzel olur. Şimdi bunları bir basalım. Son halimize bakalım. 4 tane Legends çıkarttık. Çok iyi bu bizim için. Şimdi takım yönetimine geliyoruz. Buradan oynatabileceğim. Şimdi bakalım takımımıza yükseltmeleri yaptım. Van Dijk ve Van Basten ve Zico'yu yükselttim. Van Basten ve Zico 96 oldu. Van Dijk'ın normalde 95 oldu. Şimdi bu yeniliklerle bir maç. Şimdi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Etkinlik modundayız. World War Dünya Kulüpler turnuvasındayız.
Bayern Münih takımımızın karşısına Liverpool geldi. Süper yıldız aşamasında oynuyorum. Ronaldo'yu bir görelim. Aa, Ronaldo niye geri döndün ki? Tam Mbappe verdi pasını. De Bruyne buraya. Hayır. Buraya değil. Foden. Foden. Foden yapar bir şeyler. Foden'ın bilekleri gayet ince. Çok güzel. PES'te iyi oynuyor Foden. 86 overall olmasına göre bayağı iyi oynuyor. Ronaldo, Roberto Carlos. Yanlış yanlış. Ne yaptım ben? Neyse. Jordi Alba. Çok açmaya gerek yok. Messi bassın orada. Messi bas, Mbappe basar. Uzun topa zorladık adamları. Biz niye uzun pas attık? Olsun. Robertson, Wijnaldum. Ekran kaydı aldığım için biraz kasıyor olabilir. Özür dilerim bunun için. Çok güzel çıkmıyorsa görüntü olarak. Busquets pasını verdi. De Bruyne. De Bruyne pasını verdi. Ronaldo abi anlaşılmıyor bu. Mbappe Ronaldo niye anlaşamıyor? Fabinho. Wijnaldum presimiz var. Van Dijk kontrol etti. Busquets. Busquets Ronaldo. Ronaldo sürüyor topu. Verdi pasını. Ne? Ne oldu orada? Salah. Salah'tan güzel pas. Ama oh, uf. Gördünüz mü o yönlendirmeyi? Yönlendirme olmasa belki de gol yiyecektik. Garip bir şekilde. Normalde kasmaz. Ben alırım yani ekran kaydı. Vurur be Ronaldo oradan. Ah olsun. Ronaldo'sun sen, atarsın bir dahaki pozisyonu. Veya pas yapıyorlar. Hayır, arkayı boş bırakma. Van Dijk. Şimdi kornerden böyle Roberto Carlos kafayı vursaydı zaten. Şu yanlış oldu, pardon. Messi. Yani ya kasıyor. Bak bahane etmek için demiyorum ama cidden kasıyor. Normalde şimdi 3 gol atmıştım. %50 %50 topla oynama. Şimdi takım yönetiminden bir Van Basten'ı alsak forvete. Deneyelim mi Van Basten'da? Deneyelim hadi. Nasıl oynuyormuş onu da görmüş oluruz Van Basten.
Roberto Firmino başladı. Başlama vuruşunu var. Vay. Van Basten sen kaç yaşındasın? Nasıl koşuyorsun öyle? Messi. Presimiz var Messi ile. Foden. Foden. Tamam. Alırız alırız. Van Dijk ne yaptın? Van Dijk ne yaptı? Hayır. Hayır. Of. O yönlendirme olmasa onu da yemiştik bu arada. De Bruyne. De Bruyne sakin. Verdi pasını. Ramos'un ne işi var orada? Van Basten. Van Basten. Hayır, arkasında kaldı. Arkasında kalmasa var ya mükemmel goldü ya. Olsun artık. Hep böyle arkasında kalıyor. Acaba ara pas vermeyi denesem mi yine öyle kalır mı diyeceğim. Kalmaz büyük ihtimalle ama yani ara pası da çok sağlıklı verebileceğini düşünüyorum arkası dönükken. De Bruyne. Ronaldo'yu çok şey yapmışlar. Bufflamışlar. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Saçma sapan gol yedik ya. Şimdi 40 dakika var. Oyun dakikasıyla 40 dakika var. Yeneceğim ben bu maçı. Daha Bayern Münih tiki takası görmediniz siz. Hayır lan ne oluyor? Üçlü pres, üçlü pres. Aa, Ronaldo boş. Boşsun orada. Niye ayağını uzatmıyorsun? Bir de Salah utanmadan ayak sallıyor. Firmino. Robertson. Tamam. Şimdi. Abi niye böyle oldu? İkinci golü de yiyorduk var ya, 2-1 yapacağız diye. Derken yani. Diye değil. Videoda konuşamadım. Bak kasıyor. Nasıl kasıyor, sinir oldu.
Ben topa kaymıştım ama. <laughs> Oradan da bir gol yememiz yok mu be? No, yemedik. Ne kadar kastını umarım siz de görüyorsunuzdur. Tamam, alacağız. Al al. Oo. Van Dijk. Of. Van Dijk ne yaptın? Hayır tabii vermeyeceğim. Ronaldo'yum çünkü. Ronaldo'yum. Ronaldo vermez. Messi atar. Ronaldo. Messi güzel gol. İzleyelim. İzleyelim. Bakalım nasıl atmış. Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor. Burada yaklaşana kadar. Tamam, güzel, Messi'ye veriyor. Güzel. Messi takıyor. Şimdi ikinci golümüz var daha, sakin. Daha ikinci golümüz var. Van Dijk çok güzel aldı orada burada. Bu arada. Çok güzel aldı orada. Yoksa atamazdık onu. İkinci golümüz var. Bir dakika. Bir hata gol atıyorum. Sakin. Tamam. Tamam. Jordi Alba. 2 dakikamız var. Hayır, offside olmasın. Aa, Van Basten çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı be.